İlişiğini gerçekten bir araç olarak parayı düşünen, parayı bir araç olarak kullanan, hani hastaneydi, yemekti, içmekti, barınmaktı. Böyle bir kadınım. Zaten böyle bir ailede yetişmiştim. Dolayısıyla da aslıma geri döndüm. Her şey aslına rücu.
Peki kritik yere gelelim çünkü anne de hastaneye gidecek. Son sorum şu olsun. Zafer Partisi Genel Başkanı ile buluştun.
Evet.
Zafer Partili soruları soruyorum. Bitireceğim sonra. Annen de acı çekmesin. Bir, Zafer Partisi'ne resmi olarak katıldın mı? İki, bu kadar siyasi parti varken aşırı milliyetçi bir parti olan, öyle bilinen Zafer Partisi'ni niye seçtin? Ve hedef Zafer Partisi ile birlikte parlamento mu, yerel seçimler mi? Mesela neden bir CHP değil, neden bir İYİ Parti değil? Bunları bir toparlayıp söylersen ben de seni daha çok yormayayım.
Tabii ki. Tabii.
Evet.
Henüz katılmadım resmi olarak. Onlardan teklif de geldi. Çok da çok çok da teşekkür ediyorum ama katılacağım, onu söyleyeyim. Bu bir.
Yani Zafer Partili oluyorsun.
Evet, olacağım. Evet. Bu bir. İkincisi, yerel seçimler için değil. Benim bütün amacım parlamento sistemine girebilmek. Çünkü parlamenter sistemin içerisine, yani oraya girip Kuzey Avrupa ülkelerindeki kadınlar gibi kadınların çok daha fazla olduğu, kadınların biraz daha konuşabildiği bir Atatürk'ün kurmuş olduğu o yerde bizlerin daha çok söz sahibi olması gerektiğine inandığım için. Bu da zaten bir 3-4 seneyi alacaktır. Evet, böyle bir niyetim var. Allah'tan bir mani çıkmazsa. Neden Zafer Partisi? Ve ben zaten milliyetçi bir kadınım. Ben milliyetçi bir babayla büyümüş bir kadınım. Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ benim için Atatürkçü olması, milli duygularının çok olması, bizim kendi içerimizde kendimizi toparlamamız, milliyetçilik bu demektir. Önce kendine sahip çık, sonra yan tarafa yardım edersin. Affedersin, kendi totonu doğrultamadan sokaktaki birilerine yardım etmeye çalışmak benim kitabıma aykırı. Ben önce
Peki sokaktaki birileri değil de yani sığınmacılardan söz etmiyorum.
Hı.
Mesela bu ülkede siyasi parti olarak Kürt Hareketi'nin iki önemli ismi Selahattin Bey ile Figen Hanım mapushanede bir.
Evet.
Aynı zamanda Diyarbakır Belediye Başkanı dahil olmak üzere pek çok siyasi mapushanede iki. Can Atalay bir sosyalist, hatta komünizme yakın bir sosyalist parti milletvekili olduğu halde içeride.
Hı.
Demem o ki Türkiye'de solcular, Kürtler, Aleviler hep eziliyor. Ben daha Ümit Bey'den Kürt siyasetiyle ilgili parlamenter sistemin içerisinde olmasından memnunuz diye bir şey duymadım. Halbuki bunlar da sanık değil.
Mesela Pervin Hanım, sen bir sanatçısın.
Evet.
Kadıköy'de bizim burada Süreyya Operası'nda Pervin Çakar'ın elini öptü diye Özgür Özel, ki ben Özgür'den hiç hoşlanmıyorum. Neredeyse adamı öldüreceklerdi. Bu mesele hakkında ne düşünüyorsun? Yani milliyetçilik Kürtleri yok saymak anlamına mı geliyor? Yani ya da Kürt siyasi hareketini, Pervin Hanım'ın elini öpmesi nedir mesela?
Yok. Değil ama şimdi şöyle, tabii ki milliyetçilik bir takım etnik kökenli arkadaşlarımızı yok saymamız demek değildir. Ben kimseyi kardeş görmem bu arada. Ben aynı kandan olduğum insanları kardeş, yani aynı anne babadan doğduğum insanları kardeş görürüm. Onu hemen belirteyim. Biz arkadaş oluruz, dost oluruz, birlik oluruz, beraber oluruz. Ama etnik kökenli bugün Aleviler de var efendim, pek çok, yani biz zaten öyle bir güruhtan oluşuyoruz ama ben Türkiye'liyim demek istiyorum Enver'ciğim. Yani evet, biz Türkiye'liyiz.
Türkiye'li. Türk'üm, Türk'üm değil, Türkiye'li.
Türk'üm, önce Türk'üm. Ama Amerika'ya da bugün baktığında adam der ki ben Viyana'da doğdum, işte atıyorum ama Viyanalı Amerikalıyım der. Anlatabiliyor muyum? Yani toprak.
Peki anayasada